Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine bahçedeyim bu akşam. Şöyle bu akşam patateslere bakacağız. Patatesler olmuş mu diye. Şu an hiç daha el vurmadık. Bakalım var mı? Sizlerle beraber öğreneceğiz.
Bakıyorum.
Evet.
Kazmayı da bulamam. Aha. Vallahi çıktı.
Evet.
Vallahi çıktı.
Şimdi küreği patatesleri yaralama. Önce saplarını çıkarsana. Saplarının olduğu yere bak.
Uy.
Şey de al.
Bak bunlar ısınmış, gördün mü?
Hava çok sıcaktı ama.
Aha. Aha.
Bak patatesi yaralamışsın birisini. Yaralamadan bak.
Abi
Şey kazma gibi, keser gibi bir şey yok mu?
Kazmayı göremedim, çarpmadı gördüm.
Kürekle yaralanır.
Evet, burada da var.
Ben çıkartayım mı?
Sen.
He, sen çekebilir misin?
Ben yapabilirim, olur.
Ha?
Olur. Biraz küçük kazma getireyim.
Kazma mı getireceğim? Evet arkadaşlar. Kabaklarımız. Şurada karpuzumuz var. Orada da karpuzlar var. Burada lahanalar var böyle. O tarafta domateslerimiz. Şimdi Mustafa gelmeden domateslerimizi size göstereyim ben. Şöyle geçeyim. Salatalıklarımızı göstereyim. Evet. Domatesler dökmüşler arkadaşlar. Şöyle domatesleri göstereyim. Bekle Mustafa, ben domatesleri göstereyim. Bakınız. Evet. Ama bunlara organik ilaç yapmam lazım. Şurada da salatalıklarımız var. Gördünüz mü? Salatalıklar. Şöyle orada da var. Bakınız salatalıklara. Evet arkadaşlar. Evet. Domatesler küçük küçük fındık gibi dökülüyorlar. Evet. Buraya doğru da domates var komple. Böyle buradaki domatesler büyük. Oradakileri daha yeni diktik. Evet. Burada da patlıcanla biber var. Tabii yetişirse. Bilmiyorum yetişir mi? Mustafa Bey'e bakalım bakalım. Ne yapıyor?
Yani devamlı yemek yapmam gerekmiyor değil mi arkadaşlar? Bu yemeklikleri de bulmam lazım. Evet, kabağın üstünden geçmeyelim.
Bak çekeyim mi? Bak, poşete koyuyorum böyle.
Evet. Poşete koyma, bunun içine koy. Şöyle patatesleri.
Ağzıma var şey.
Kazmayı böyle yandan yandan vur. Köküne vurma tamamen. Ben sana göstereyim mi?
Hayır.
Lahanaları da şey yapma. Hı. Heh, kazıya kazıya öyle.
Bunu alacağım ben bunu.
Tabii tabii.
Ne olacak bunlar?
Yiyeceğiz.
Ha, doğru ya.
Patates kaç para oldu? Bak yine kestin patatesi. Bak gördün mü? Arkadaşlar hepsini kesiyor ya. <laughs>
Yok bıçak kes, bıçaklar kör ya, o yüzden kesiyor.
Hayır, patatesin kilosu 20 lira olmuş, sen patatesi kesiyorsun.
Ne diyorum ya?
Yavaş. Bakın. Yaralıyor, hemen kesiyor. Öyle değil, öyle değil. Bak ben bakayım, ben bakayım.
Yok hayır, tam buraya.
Oradan değil, daha ileriden, daha ileriden.
Burada.
Evet. Şimdi kökünü çök, sök bakayım kökünü. Kökünü sök bakayım.
Abi bunu şey yapmak lazım bunu.
Sök bir kökünü çek, hepsini birden çek.
Su yapmayı biliyor musun? Kopuyor, gördün mü? Kopuyor. Kopuyor işte. Hı.
Ben çıkartayım mı?
Hadi bunu ben alayım, veriyorum sana. Hı.
Evet.
Hadi bunu zaten bu kadar çıkar.
Şu fasulyeyi de üstüne vuruyorsun fasulye.
Ama şey
Bak fasulye dökmüş orada, üstüne vuruyorsun.
kel sinek var.
<laughs> Sivrisinek.
Evet.
Fasulye dökmüş orada, bir tane fasulye var.
Bak ne güzel patates var maşallah maşallah bak. Patatesler şey yapıyor. 3 gün daha dursa bunu bitecek. Tekrar bir daha bitecek. Maşallah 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 maşallah. Allah'ım. Allah'ım ondan versin ya Rabbi. Ene bile bana versin ya Rabbim. Ondan sonra başkasına versin ya Rabbim. Maşallah. Tamam bu kadar. Şimdi bu kadar.
Kendini al oraya. Patates gölünün içine al kendini.
Ama karpuzu yedin.
Hemen.
Ha.
Bak.
Karpuzun biri gitti ama.
Hı? Hı?
Karpuzun biri gitti.
Evet, süper. Süper kardeş. Mahsurumuzu alıyoruz yavaş yavaş. Yani çoban armağanı derler. Bize böyle yani. Maşallah maşallah maşallah.
Bana ne dedin çoban?
Ama karpuzu yiyorsun, karpuzu yanında.
Yemem, dur be, bekle.
3 tane vardı, 2 tane vardı. Ha, bir tane daha var orada.
Bak senin gibi ben şey yapıyor muyum? Kesiyor muyum?
Sen kesmiyorsun, sen bu işi biliyorsun. O yüzden babam beni köyde bırakmadı. Hep İstanbul'a gönderdi.
Ben köyde mi kaldım?
Değil mi? Maşallah maşallah maşallah. Ha, yine var orada.